Tostumuz şu anda hazır gördüğünüz gibi.
Şu şekilde olay bu şekilde. Olay budur diyorsun.
Aynen öyle.
Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Antalya'dayız. Antalya'daki lezzetleri göstermeye devam ediyoruz. Sabah uyandık, kahvaltıda ki tost yiyelim. Tost yemek için de Antalya Kepez'de bulunan meşhur Tostik Tost'a geldik. Burada kendine has tandır ekmeğinde ustamız tost yapıyor. Daha önce böyle bir tost yemediyseniz ben ilk defa yiyeceğim. Nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Hem tadı hem de miktarını. Hazırsanız güzel bir tost videosu başlıyor. Başlamadan önce kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Hadi o zaman hazırsanız başlıyoruz. Şevket Usta merhaba, kolay gelsin.
Merhabalar abicim, hoş geldiniz.
Nasılsın, iyisin?
Teşekkürler. Sizi gördük daha iyi olduk.
Abi ben de sendeki enerji görünce daha iyi oldum.
Eyvallah, sağ olasın.
Abicim sabah kahvaltısı için senin yanına geldik.
Hoş geldiniz.
Şimdi çok tost videosu izledim. Çok da tost videosu tost yedim. Ama seninki farklı. Direkt senin yanına geldik. Sen bugün bize neler yapacaksın?
Bugün çok sevebileceğiniz tandır ekmeğinde tostumuzu yapacağız.
Tandır ekmeğinden tost.
Aynen öyle. İçerisinde sucuk, sosis, kaşar ve yumurtanın olduğu efsane bir tost yapacağız.
Ama ben öncesinde şunu merak ediyorum. Yani tostik ismin biraz farklı.
Buyurun. Evet.
Seninle farklı bir yapım var. Ve tostların da farklı. Biraz bana kendinden bahsedebilir misin abi?
Şöyle, ismim Şevket. Yaklaşık 5 senedir tost işi yapıyorum. 10 seneye yakın turizmde, otellerde alakart çalışmaları yaptım.
Evet.
Bunun sonucunda işte kendi mekanımızı kurduk. İyi bir menüyle, iyi bir altyapıyla işimizi ilerletmeye çalışıyoruz. Yani herkesin kolayca ulaşabileceği tostu günün her saatinde yenilebilecek olan bir menü haline getirmeye çalışıyoruz.
Hız kesmeden hemen sen bize tostla başla abi.
Buyurun.
Sen çok fazla vaktini almayalım.
Evet.
Şimdi ekmeğini bize gösterebilir misin? Tandır derken neyi kastediyorsun?
Evet, bu şekilde tandır ekmeğimiz.
Millet bilsin. Evet.
Gördüğünüz gibi ortasına boşluk var. Etrafına malzemelerimizi koyacağız.
Evet.
Ortasındaki boşluğa da son olarak yumurta kıracağız ve bir bütün haline getireceğiz.
Önce ekmeğimizi ikiye böldük abi.
Evet, ekmeğimizi ikiye böldükten sonra biliyorsunuz Antalya'da meşhurdur domates salçası. Alt tabanına sürüyorum.
Tamam. Bu tandır tost sen başka bir yerde var mı?
Tostlarımızın birçoğu bize özgü olan tostlar. Başka yerde olmayan tostlar. Üzerine taze kaşarımızı veriyorum. Bir kat olacak.
Tamam.
Toplamda iki kattan oluşacak kaşarımız.
Altı üstü olacak herhalde bildiğim kadarıyla.
Evet. Sucuklarımızı önden hafif bir pişirme yapacağız.
Sucuk karışık mıdır yoksa nedir abi?
Yok, piliç sucuk kullanıyoruz.
Evet.
Biraz sonra yedikten sonra zaten tadını anlayacaksınız.
Onu da burada kızartıyorsun abi.
Aynen. Önce ön bir kızartma yapacağım. Daha önceden pişirmiş olduğum tekrar sosislerim var.
Tamam. Şöyle göstereyim.
Burada aynen sıcaklığını görüyorsunuz zaten.
Tamam.
Sosisimizden biraz vereceğim.
Bu yapmış olduğun standart bir tost ama iki kişilik değil mi? Onu da belirtelim yani.
Tabii evet. Evet, iki kişilik. Burada kendi yaptığımız ketçaba yakın ama ketçaptan çok daha lezzetli sosumuz var. Onu vereceğim.
Evet, sucuklarımız pişti neredeyse.
Şöyle yakından göstereyim. Şöyle az bir şey ateşte böyle kızarttık böyle.
Suyunu kaybetmemesi için çok az kızartıyorum.
Sulu sulu.
Aynen. Daha sonra içerisindeki malzemenin sıcaklığıyla tekrar zaten bunu pişirmiş olacağız. Evet, son aşama olarak üzerine tekrar biraz kaşar vereceğim. Ondan sonra kapağımızı kapatıyorum.
Tamam.
Şimdi pişirmeye geçeceğiz.
Bu patlamaz değil mi ustam?
Efendim?
Ekmek patlatmıyor değil mi? Şimdi bakınca böyle malzeme çok oluyor ya.
Yok yok. Yok abi, o ayarı tutturup bırakıyoruz. Sıkıntı yok.
Tutturuyorsun.
Aynen.
O ne abi?
Biraz sucuk koydum arasına.
Şimdi ben sana şöyle söyleyeyim. Şimdi olay burada farklı. Sen şu ortaya dolduruyorsun abi değil mi?
Evet.
Ne kattın içine abi?
Sucuk koydum.
Sucuk kattın.
Ondan sonra yumurta çırpıp üzerine koyacağım.
Yumurta çırpıyorsun, üzerine katıyorsun abi.
Aynen. Yumurtamızı iyice çırptıktan sonra bir adet yumurtayla bunu bir bütün haline getiriyorum.
Olay budur diyorsun yani.
Aynen öyle.
Abi, heh, bak çok güzel.
Tereyağımız var.
Margarin kullanmıyorsun.
Yok.
Sıvı yağ da yok zaten.
Kesinlikle.
Bazı yerde farklı farklı şeyler kullanıyorlar.
Doğru. Birkaç dakika sonra görüşmek üzere. Sonra.
Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Senin menüne baktığın zaman tostu bir tık böyle yukarı çıkarmışsın. Farklı bir şekilde sunuyorsun böyle.
Teşekkür ederim.
Hani ancak buraya gelen insanlar görebilir. Bu nereden esinlendin?
Evet.
Nasıl bulaştın bu işe diyeyim.
Şöyle söyleyeyim aslında. Yani insanların kolayca ulaşabileceği bir ürün tost biliyorsunuz ve sadece sabahları ekmek arasında yenilebilen bir şey.
Öyle biliyorduk.
Aynen.
Heh. Bunu bir tık yukarı çıkarmışsın sen.
Aynen. Yani biz bunu işte günün her saati yenilebilecek olan bir ürün haline getirdik. Bununla birlikte işte yenilikler kattık. Farklı sunumlar, farklı ekmekler, farklı ürünler ve soslarla bir bütün haline getirdik.
Evet.
Şöyle göstereyim isterseniz.
Dur geleyim abi şurada.
Biraz daha yağ vereceğim.
Çeviriyor musun yoksa bu şekilde pişiriyorsun?
Yok, standart.
Hiç çevirmiyorsun değil mi?
Aynen, çevirmeyeceğim.
Altında yağ katmak için yanma olayı olmaz mı?
Yok, hiçbir şekilde yanma olayı yok. Hepsi düşünüldü ve ona göre yapıldı.
Bu işin mucidi sensin.
Teşekkür ederim. Yani bu yapmış olduğumuz tostların çoğunu gerçekten defalarca üzerine çalışıp deneyip o şekilde menümüze katıyoruz yani.
Yani böyle pat diye yapmıyorsun.
Yok.
Şimdi biz tosta yana sorumuzun sadece değişen tek şey fiyat olacak. Ki o da bu değişmemesi imkansız.
Yani inanın bu dönemde en çok zorlandığımız konu bu. Ve gerçekten istem dışı oluşan bir durum.
Evet.
Allah bütün esnaf arkadaşlarının yardımcısı olsun yani, öyle söyleyeyim.
Abi zor. Malzeme her gün zam geliyor. Hazır eller ustam.
Tostumuz şu anda hazır gördüğünüz gibi.
Olay budur diyorsun.
Aynen öyle.
Eline koluna sağlık ustam.
Teşekkür ederim. Şimdi servis edeceğim.
Ha orada kestikten sonra buraya çekiyorsun. Olay budur diyorsun.
Aynen öyle. Tandır tostumuz hazır.
Tamamdır.
Şöyle göstereyim.
Evet sevgili dostlar, geldik videomuzun tadım zamanına. Tandırdan tost ilk defa gördüm ve ilk defa burada yiyeceğim. Dediğim gibi Antalya'da farklı lezzetli, farklı yemekleri size göstermeye çalışıyorum. Şevket Usta tostu bir tık böyle yukarı kaldırmış. Bayağı bir olayı bu hale getirmiş. Bakar mısın? Tandır ekmeğinden tost bu şekilde olur. Genel malzemesi yumurta, kaşar, sosis ama olay farklı. İzniniz olursa bunun tadına bakacağım. Yanında böyle turşu ikram ediyorlar. Şöyle. Abi ortayı doldurdu. Orta boş kalmadı. Ortada yumurta, sucuk içine ekledi. Şöyle göstereyim. Ortayı da doldurdu. Haberin olsun. Dedi ki biz aldığımız zaman yani bir dilim aldın ya bak. Şöyle ortada içinde geliyor böyle. Olay budur. Şimdi tandır ekmeği olması farklı bir lezzet olmuş, öyle size söyleyeyim. Malzeme zaten içi dolu. O konuda sıkıntı yok. Dedi ki bunu bir kişi yiyebilir ama ben bunu bir kişi ben bitiremem, açık söyleyeyim yani. Bunun yarısını götürebilirsin. Sabah kahvaltısı için idealdir. Bunu size söyleyeyim. Bunu öğle yemeği niyetine yiyenler de var. Ama lezzetli. Sanki biraz böyle ketçap olsa ben bandırsam o arayışındayım da yok ama burada. Sadece turşu var burada.
Nasıl buldun abi?
Abi çok güzel buldum. Ekmeği bir kez farklı. Yani acaba şey düşündüm. Tandır ekmeği biraz hani bastırıyor yani doyumluk böyle çabuk doyuruyor seni. O hissi yaratmadı pek fazla.
Afiyet olsun.
Eline koluna sağlık abi.
Teşekkür ederim.
Ya bunu bir kişi nasıl yiyor?
Yani şöyle genelde biz iki kişilik gruplara tavsiye ediyoruz. Ama oturup bir kişi de rahat rahat yediği oluyor tabii ki.
Tek kişi yok kesinlikle. Yarım porsiyon tandır ekmeği yok.
Tandır ekmeğinde yok. Diğer tostlarımızda var, tandır ekmeğimizde yok.
Peki ustam bugün itibariyle böyle bir menü fiyatı ne kadar sizde?
34 TL. Çay ekstra ücretli 2 lira.
Ekstra değil mi? Yalnız sadece
Evet, salatalık turşusu ve kornişon turşusu. Gelip bu işi, fırın işini yapan abiler var. Onlar zaten çıkarıyor tabii, tırnaklı pide.
doğulu fırıncılar ancak bunu temin edebiliyor. Evet.
Tabii evet.
Çünkü bu ekmeği her yerde bulamıyorsun. Somun ekmeği bulabilirsin, lavaşı bulabilirsin.
Doğru.
Bir de bazlama ekmeği de var.
Kesinlikle.
Onu da bulursun ama tandır ben bulamam diye düşünüyorum.
Aynen, bazlama ekmeğimiz var. Doğru.
Yani gerçekten de yani malzeme de o konuda sıkıntı yok. Hani bazen diyor abi bir tost 30 lira verilir mi? Bazen yorumlara yazıyor. Malzemeyi göstereyim. Malzeme de bu şekilde sevgili dostlar. Yani bu rahatlıkla bir Adana kebabın doyurma kıvamı kadar.
Tabii.
Yani bunu tek kişi de yiyebiliyor, iki kişi de yiyebiliyor. Bunun farklı bir versiyonu var mı? Üzerine bir şey ekliyor muyuz yoksa?
Tabii yani farklı tost çeşitlerimiz var tabii ki. Dabadaba tostumuz var mesela.
Evet.
Aynı tandır ekmeğinde yapıyoruz ama o iki katlı. Bu da 3 kişilik halde toplamda 1050 gram civarında servis ediliyor.
Bu sadece sabah kahvaltısı için yenmiyor bildiğim kadarıyla. Bu günün 3 öğünü yeniyor yani.
Tabii bizim servisimiz aynı. Yani geç saatlere kadar devam ediyor zaten. Tercih edilen bir ürün halinde yani.
Son olarak abi buraya gelecek olan misafirlerimize ne söylemek istersin?
Evet.
Kapanışı seninle yapalım, olayı bitirelim abi.
Şöyle öncelikle bize gelip video çektiğiniz için ve bizi bu şekilde insanlara aktardığınız için teşekkür ediyorum.
Estağfurullah abi, ne demek.
Umarım kanalınızda çok daha ileri seviyelere gitmenizi temenni ederim yani.
Allah razı olsun abi.
Böyle şimdi güzel olan her şeyin yenmesi gerekiyor. Denenmesi gerekiyor. Tavsiye üzerine gelen herkes önce gelip görüp tadına baktıktan sonra kararını vermesi gerekiyor. Yani yemek sektörü böyle bir sektör. Çok fazla Instagram ve sosyal medya reklamlarına aldanıp gidip yanılan insanlar çok fazla var. Yani gelip görmelerini tavsiye ediyorum.
Gelirseler bunu görecekler. Farklı bir ekmekle tost yiyecekler.
Aynen öyle. Aynen.
Farklı bir mekanda tost yiyecekler abi.
Kesinlikle.
Bugün itibariyle Antalya'dayız ama başka şubelerimizde yarın bir gün olabilir.
İnşallah.
Eline koluna sağlık.
Nasip.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ ol abi. Ayağına sağlık.
Evet sevgili dostlar, geldik güzel bir tost videosunun daha sonuna. Tost deyip geçmemek lazım lafı burada işliyor. Ustamız tandır ekmeğinden gerçekten böyle farklı bir tost yapmış. İç malzemesi olarak, ekmeği olarak kesinlikle ama kesinlikle hem gözümüzü hem midemizi hem de gönlümüzü doldurdu. Haberiniz olsun. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, aklınızda varsa düşüncenizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Farklı farklı lezzetleri göstermeye çalışıyoruz. Farklı farklı mekanları göstermeye çalışıyoruz. Yolunuz Antalya Kepez'den geçerse tost da seviyorsanız bu mekanı aklınızda bulunsun. Kanalımıza abone olmadan kesinlikle çıkmıyorsunuz. Antalya'dan herkese sevgiler, selamlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.